Merhaba arkadaşlar. Bugün destemize yalnızlığım ne zaman sona erecek diye soruyorum. Uzun zamandır hayatında biri olmayan, kendini yalnız hisseden arkadaşlar için. Şimdi arkadaşlar geçmişte hiç beklemediğiniz bir duruma maruz kalmışsınız. Belki de ruh eşim, kader arkadaşım dediğiniz bir insana çok fazla güvendiniz, ona çok fazla bağlandınız. Ondan ayrılmam, ilişkimiz çok güzel gidecek diye düşündüğünüz bir esnada sizi hayal kırıklığına uğrattı. Böyle eliniz kolunuz bağlı, çaresiz bir vaziyette ortada bırakıp gitmiş olabilir. Hiç böyle kaldıramayacağınız bir hamlede bulunmuş olabilir. Bu yüzden de ilişkiler konusunda hep böyle ikilemlerde kalmışsınız. Karşınıza çıkan insanlara karşı hep böyle acaba o da benim güvenimi kırar mı? Acaba o da ihanet eder mi? Beni hayal kırıklığına uğratır mı endişesi taşıyan bir vaziyettesiniz arkadaşlar. Aslında oldukça enerjik, tutkulu, dışarıya da güzel enerji yansıtan bir insansınız. Fakat dediğim gibi ilişkilerde güven sorunu oluştuğundan dolayı çok fazla kendinizi açamıyorsunuz. Ama uzun zamandır sizi gözetleyen, böyle toprak grubu burçlarından Boğa, Başak, Oğlak veyahut da o burcun enerjisine hakim bir insan size adım atmak için hazırlık yapıyor arkadaşlar. Fakat o geldiğinde sizin bu ikilemlerinizden gitmeniz lazım. Artık bu güven problemlerini aşmanız lazım. Çünkü bu insan gerçekten size sağlam vaatlerde bulunarak ve bulunduğu vaatleri gerçekleştirmek üzere hayatınıza girecek. Oldukça güvenilir bir insan, verdiği sözlerin arkasında duracak bu insan. Siz de o zaman geçmişteki hayal kırıklıklarından tamamen gideceksiniz ve kendinizi yeni bir aşka açacaksınız. Peki bu ne zaman olacak? Toprak grubu burçları biraz ağır hareket eden burçlardır arkadaşlar. Dediğim gibi toprak enerjisine hakim insanlar böyle her şeyi uzun uzun planladıktan sonra, tam kendilerinden emin olduktan sonra harekete geçerler. Daha biraz zamanı var ama geldiği zaman da tam böyle bütün duygularınıza hitap edecek, beklentilerinizi karşılayacak bir şekilde gelecek bu insan. Bütünün ve sizlerin en yüksek hayrına hepinize şifa olsun arkadaşlar.